Selamünaleyküm Yılmaz abinden çubuklarıyla noktamıza bir bakalım. Ya Allah bismillah. Yüzeysel bir nokta. Kazmaya getirdim mi oğlum? Sen oradan dur da azıcık gıdıkla öyle, yüzünü şuraya gıdıkla, aşağı aşağı. Çekme, öte çekme. İşte acemi işi yapıyorsunuz. Çekil bakayım. Çıkmış. Dur, hiç oynama. Bulmuş olduğumuz maden bunlar işte. Bakır madeni.
Biri onunla uğraşılır mı küçücük şey.
Ya düşüyor işte kardeşim, niye diyeceğim ya. Abi bazen bu çubukları ters kullanmak gerek. Bunlar da çubuklarımız. İşi gücü rast gelsin. Bir tane bakır mı bronz mu küçük bir paramız işte. Çubuklarda biraz ayrıma dikkat ettiğin zaman derinliğe, başarıya ulaşırsın.